Bir protesto daha var. Egemen Bağış'ı protesto ettiler efendim dün Sarıyer'de. İsterseniz onu da hemen paylaşalım. Biliyorsunuz bir Egemen Bağış'la internette bir gazetecinin Metehan Demir'in aralarında geçtiği iddia edilen ses kaydının içeriğini buradan dün de özetlemiştik. Egemen Bağış Cuma günleri iddia ses kaydında diyor ki işte bir tane Google'dan bir ayet her cuma yazı veriyorum, alıveriyorum. Onu da yollayıveriyorum, atıyorum inanç üzerine, atıyorum fakirlik üzerine, hemen çıkıyor. Onu oradan hop paylaşıyorum diyor. Diğer Metehan Demir gazeteci olduğu iddia edilen şahıs da bunun üzerine espriler yapıyor efendim. Hatta işte ses tonuyla, dua eder entonasyonuyla bayağı böyle insanların inançlarını sarsıcı, sinirlerini bozucu bir sohbet bu. Tarzı da öyle. Şimdi Sarıyer'de toplanan MHP Fatih İlçe Teşkilatı üyesi bir grupsa eski Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'la gazeteci Metehan Demir arasında geçtiği iddia edilen internetteki ses kaydında Kur'an-ı Kerim ve ayetlerle alay edilmesini yaptıkları basın açıklamasıyla protesto ettiler.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bakanlık yapmış olan Egemen Bağış'ın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim hakkında haddini aşan konuşmalarını milletçe dinledik. Makara yaptıkları Bakara suresinin 14. ayetinde Yüce Allah mealen şöyle buyuruyor. Bunlar iman etmiş olanlarla yüz yüze geldiklerinde iman ettik derler. Kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise söyledikleri şudur. Hiç kuşkunuz olmasın, biz sizinleyiz. Gerçek olan şu ki biz alay edip duran kişileriz der. Bu ayetten yola çıkarak bu zatın hangi dine mensup olduğunu öğrenmeye geldik. Gecenin bu saatinde buraya.
Efendim AKP cemaat geriliminde internete düşen son ses kayıtlarından birinde Egemen Bağış'la gazeteci Metehan Demir'in arasına geçtiği iddia edilen o telefon görüşmesinde Bakara suresinin 153. ayetinden söz ediliyordu. Bununla ilgili 9 Ağustos 2013 tarihli paylaşılan bir tweet var. Daha doğrusu vardı. Çünkü ses kaydı iddialarının hemen ardından o tweetin silindiği öne sürülüyor. Ama hızlı davrananlar Egemen Bağış'ın sitesinde o tweet'i fotoğraflamayı başarmışlar efendim. İşte o sureyi isterseniz bakın göreceksiniz. Hayırlı cumalar diyor. Ey iman edenler, sabırla ve namazla yardım dileyin. Gerçekten Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara suresi 153. Hemen ardında da tekrar arandığında tweet bulunamadı. Tweet artık mevcut değil ve retweetlenemez yazısını görüyorsunuz 9 Ağustos 2013'te. Yani bu ses kaydının olduğu sırada yazıldığı öne sürülen veya zaten Egemen Bağış o iddia ses kaydında her cuma böyle bir tweet attığını söylüyor. Google'dan bulup bir sure bulup her cuma vatandaşın işte cumasını o şekilde tebrik ettiğini söylüyor efendim. Hemen silmiş o Bakara suresiyle ilgili ayeti deniyor internette. Bu arada Gazeteci Metehan Demir efendim, yani bu iddia ses kaydında Egemen Bağış'ın muhatabı Bakara suresiyle alay ettiği dinlenilen, iddia edilen şahıs Metehan Demir de bir özür yayınladı. Bakın siz bir şey anlayabilecek misiniz? Bana göre özür hatalıysan dilersin kabul edilir. Yani Metehan Demir'in bu özrü acaba bu ses kaydının kendisine ait olduğunu kabul etmek mi? Ben tamamen okumayı borç biliyorum. Bu ülkede yıllardır ön yargı ve düşmanlığın bitmesi için mücadele veren biri olarak sağduyu ve vicdanları açıklamamdır. Beni yıllardır tanıyanlar da bilir ki hayatımda dinimize ve Kur'an'a en ufak bir saygısızlık yapmadım. Haddime de olamaz. Her alanda mağduriyetin giderilmesi için mücadele ettim. Oynanmış da olsa bu kayıtta da bir hakaretin olmadığını göreceksiniz. Yani kayıt var ama oynanmış diyor. Ama yine de hakaret yok diyor. Oynanmış kayıtta hakaret olmamasını niye açıklıyor Metehan Bey bilemiyorum ama aksine tövbe ifadesi yer alıyor. Tabii ki bunların hiçbiri benim mizacım için bahane olamaz. Tam dinlemeden eşleştirenlerce kullanmadığım ifadeler yüzünden bir infaza maruz kalsam da iki kişi arasında özel bir konuşmada yine de haddimi aşan ifadeler kullanmış olabilirim. Bakın bir yandan red bir yandan kabul. Ben anlamadım. Bu nedenle hassasiyet gösteren herkesi de saygıyla karşılıyorum diyor. Yine de başta beni sevenlerden, güvenenlerden, kendimden, herkesten özür dilerim diyor. Bu arada CNN televizyonunda her sabah saat 9'da Metehan Demir'in bir televizyon programı var. Dün bu televizyon programına da Metehan Demir katılmıyor efendim.